Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Safir Yayınları TYT Fen Denemesini çözmeye devam ediyoruz. 13. denemedeyiz. Deneme ihtiyacı olan arkadaşlar Trendyol ve Kitap Seç'ten Safir Yayınları diye taratırlarsa arkadaşlar denemeye ulaşabilirler. Deneme soruları güzel arkadaşlar. İhtiyacınız varsa alabilirsiniz. Bakalım arkadaşlar sorularımıza. 2N eşittir 4 kromozomlu üreme ana hücresinin mayoz bölünmesi sırasında gerçekleşen ayrılmama olayı diyor gösterilmiş. Verilen bilgilere göre diyor hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada tabii homolog kromozom, kardeş kromatit kavramını bilmeniz lazım. Kromozom yapısına bir bakalım arkadaşlar. Bakın şu bir kromozom. Şurası sentromer. Bakın göbekleri sentromerden bağlı olan şu ikisine biz ne diyoruz arkadaşlar? Şunun her birisine kardeş kromatitler diyoruz. Kardeş kromatit. Bunlar arkadaşlar genetik özellikleri tamamen aynıdır. Peki homolog kromozom ne? Hemen karşısına bakın bir tane daha kromozom var. İki tane kromozomdan bahsediyoruz homoloğu ifade ederken. Üzerinde arkadaşlar aynı karakterle ilgili genleri taşıyorsa, yani diyelim ki burada göz rengi geni var. Burada da göz rengiyle ilgili gen var. İşte dişin şekliyle ilgili gen var. Dişin şekliyle ilgili gen var. Bunlar ne oluyor arkadaşlar? Birbirinin homoloğu oluyorlar. Bakın şu ikisi de gene nedir? Kardeş kromatitlerdir. Kardeş kromatit. Şunlar nedir arkadaşlar? Bunlar homolog kromozomlardır. Bakın şöyle karşılıklı dörtlü, yani dört tane kromatit yan yana gelmiş gibi bir dizilim varsa bunları ayırıyorsanız şu şekilde bu homolog kromozomların ayrılması oluyor. Ama böyle tek sıra halinde dizilmişse ve şunları ayırmaya çalışıyorsan kardeş kromatitleri, bu da ne oluyor arkadaşlar? Kardeş kromatitin ayrılması oluyor. Mayoz 1'de arkadaşlar homolog kromozomlar ayrılıyor. Mayoz 2'de kardeş kromatitler ayrılıyor. Mitoz gibi. Mitozda da arkadaşlar kardeş kromatitler ayrılıyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada bakın mayoz 1'de normal ayrılma gerçekleşiyor. Bakın bu bir homolog kromozom. Şunlar yani birbirinin homoloğu. Şunlar arkadaşlar homolog kromozom. Karşılıklı dizilmişler zaten. Ve arkadaşlar ne oluyor? Bu şekilde bu homolog kromozom bir tanesi bu kutba, diğeri bu kutba gidiyor. Aynı şekilde bu homoloğun birisi bu kutba, diğeri de bu kutba gidiyor. Bu şekilde normal ayrılıyorlar ve bu hücreler oluşuyor gördüğünüz gibi. Burada bir anormallik yok. Peki mayoz 2'ye bakalım şimdi. Arkadaşlar mayoz 2'de kardeş kromatitler ayrılması lazım. Normalde iki kromozom burada olması lazım. İki kromozom burada olması lazım. Bakın şurada 4 kromozom var. Sentromer sayıyoruz biliyorsunuz. 1, 2, 3, 4 tane sentromer var. Ne oldu şimdi? 1, 2, 2 yarıya düştü. 2 kromozom var. Bunda da arkadaşlar 2 kromozom var. Bakın burada bir anormallik yok. Yani şöyle de diyebiliriz. 2N neye düştü arkadaşlar burada? N'e düştü değil mi? N, N diye ayrıldı. Peki devam edelim. Mayoz 2'de işte arkadaşlar ne olmuş burada? Ayrılmama olmuş. Bakın bu tarafta değil. Bu tarafta normal ayrılma gerçekleşmiş. Kardeşlerim bakın birisi buraya gelmiş diyelim. Birisi buraya gelmiş. Şu diğer kutba gitmiş. Şu kardeşin birisi diyelim bir kutba gitmiş. Diğeri diğer kutba gitmiş. Burada sıkıntı yok. Burada arkadaşlar ne olmuş? Bakın iki kromozomlu iki tane hücre oluşmuş.
Ama bu sol tarafa baktığımız zaman burada ne olması lazım? Şunun aynısının olması lazım diyoruz kromozom sayısı olarak. Ama işte burada ne olmuş? Bakın şu kardeşlerin bir tanesi buraya gelmiş diyelim. Şu diğer şu kardeşle beraber değil mi? Şunlar bakın ayrılmamışlar birbirinden şu kardeş kromatitler. Bunlar aynı hücreye gitmişler ve ne olmuş burada? 3'e 1 oluşmuş. Yani normalde 2 2 olması gerekirken şu bir tanesi de diğer hücreye gidince bu hücre arkadaşlar 3 kromozomlu olmuş. Peki n olarak ifade edersek bakın 2n'den dedik ki n oldu. N neydi? 2 değil mi? Burası kaç? 3. Demek ki burası n artı 1. Burası n eksi 1 olmuş. Bunlar ise n, n olmuş. Anlaşıldı herhalde. Bakalım diyor ki bize homolog kromozomlarda ayrılmama gerçekleşmiştir. Hayır, burada arkadaşlar kardeş kromatitlerde ayrılmama olmuş. Homologlarda ayrılmama olsaydı şu birinci bölünmenin sonunda şu hücrelerde anormallik olması gerekiyordu değil mi? Bu yanlış oldu. Birinci hücre n artı 1, evet. İkinci hücre n eksi 1, evet bu da doğru. 3 ve 4 diyor n kromozomdur. Evet bunu arkadaşlar söyledik. Diyor ki bölünme sırasında ayrılmama diyor mayoz 2'de gerçekleşmiş. Evet mayoz 2'de arkadaşlar ayrılmama olduğu için zaten burada farklılık oluşmuş. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? 2, 3 mü oldu? Biz arkadaşlar burada şeye bakalım. Homolog kromozomlarda ayrılmama olsa ne olacaktı? Onu arkadaşlar anlatayım size ben. Mayoz 1'de ayrılmama olsaydı arkadaşlar ne yapacaktık? Onu çizelim. Arkadaşlar şunları ayırırken bakın ne olacaktı? Şu homologların diyelim ki bir buraya geldi, biri buraya geldi. Burada sıkıntı yok. Şu iki homoloğu diyelim ki ayırırken ikisi aynı yere gidecekti. Bakın şunu şuradan silelim, tamam mı? Buraya çizelim onu. Bakın ne oldu? Diğer homologlar arkadaşlar şu ikisi diyelim homologda aynı yere gittiler. Tamam. Ne oldu şimdi? Bakın burası 2n iken normalde 2n eşittir 4 diye burası. Burası ne olacaktı? N eşit 2 olacaktı ya. Ne oldu? Burası 1 oldu. Yani n eksi 1 oldu. Tamam mı? Burası ne oldu şimdi? 3 oldu. Yani n artı 1 oldu. Kardeşler ayırdığımız zaman ne olacaktı burası arkadaşlar? 3 kromozom burada olacaktı. Bakın bir kardeşlerin biri buraya gitti. 3 oldu. Burada değişmezdi bakın. Şurası da ne olacaktı gene? Burada 3 tane gelecekti. Şöyle bir görüntü olacaktı. Yani bunlar arkadaşlar her biri 3 olacaktı. Şurası ne olacaktı? N eksi 1, n eksi 1. Yani şunu kardeşini ayıralım. Şunlar burada olmayacaktı. Bir tane olacaktı burada. N eksi 1, n eksi 1. Yani 2n 4 arkadaşlar burada. Yarıya düşünce arkadaşlar n eşit 2 olması gerekiyordu. Bir tane olduğu için n eksi 1 dedim bakın. Şunlar da arkadaşlar ne olması lazım? N eşit 2 olması gerekiyordu bunların da. Bunlar da birer tane olduğu için gene bunlar da n eksi 1 demiş oldum. Şimdi gelelim buraya. Yani n 2'dir arkadaşlar. 2'ye göre yorum yapıyoruz. Burada ne oldu şimdi? 3 tane oldu. Yani n artı 1 oldu. Bu da 3 tane oldu. Bu da n artı 1 oldu. Ne oldu? N artı 1, n artı 1, n eksi 1, n eksi 1 oldu değil mi? Demek ki mayoz 1'de ayrılmama olunca Bu şekilde oluyor imiş diyoruz. Paramesyumun tatlı sudan alınıp tuzlu suya konulması diyor. Hangi neden olmaz? Şimdi arkadaşlar paramesyumu bir inceleyelim. Paramesyum arkadaşlar protista aleminde yer alıyor ve sililer grubunda yer alıyor. Şöyle silleri var ve silleri hareket ediyor. Nerede yaşıyor arkadaşlar? Tatlı sularda yaşıyor. Tatlı su ne demek arkadaşlar? Tatlı su hipotonik ortam demek. Yani çözünen maddenin az olduğu ortam demek. Sallıyorum mesela diyelim ki %5 tuzun bulunduğu bir ortam düşünün. Su ne kadar? 95 değil mi? Şimdi arkadaşlar paramesyum böyle bir ortamda yaşadığı için paramesyumun içerisinde tabii ki sitoplazmanın yoğunluğu daha fazla. Atıyorum %20 işte çözünmüş madde, tuz da diyebiliriz. Çok önemli değil. Bulunan bir canlı bu. Şimdi burada yaşaması lazım. Burada ne oluyor arkadaşlar? Dışarıda 95 su var. İçeride 80 su var. Su ne yapıyor arkadaşlar? Sürekli içeriye doluyor. Çeperi yok bunun. Patlar o zaman. Ne yapacak? İşte arkadaşlar bunlarda nasıl bir organel var? Şöyle bir organel var. Böyle papatyaya benzeyen bir organel. Ne var arkadaşlar? Bu organel adı kontraktil koful. Peki hocam kontraktil koful ne yapıyor? Kontraktil koful hücreye giren fazla suyu enerji harcayarak arkadaşlar dışarıya atıyor. Aktif taşımayla yapıyor bu işi. Demek ki neymiş kontraktil koful? Tatlı sularda yaşayan tek hücrelerde olur. Hücreye giren fazla su, hücreye giren fazla su enerji harcanarak dışarıya atılıyor. Bu şekilde arkadaşlar hücre patlamaktan kurtuluyor. Şimdi bize ne diyor? Buradan alın diyor bunu. Tatlı suya burası. Hipotonik ortam, tatlı su. Bunu alın buradan diyor. Tuzlu suya koyun. Koyalım arkadaşlar tuzlu suya. Ortam arkadaşlar burada çizmeye çalışalım. Şöyle tuzlu suyu çiziyoruz. Tuzlu suda diyelim ki %15 çözünmüş madde var. Yani tuz var diyoruz. Paramesyumu çizelim arkadaşlar. Paramesyuma bakıyoruz. Arkadaşlar paramesyumun içindeki çözünen madde ne kadar demiştik? %20 değil mi? %20 tuz veya çözünen madde var. Şimdi arkadaşlar dışarı ne kadar su var? 85 su var. İçeride ne kadar su var? 80 su var. Yani tatlı suya göre arkadaşlar dışarıda su daha az. İçeriye giren su azalıyor o zaman değil mi? Arkadaşlar içeriye giren su azaldığı için koful bunu ne yapıyor demiştik? Enerji harcayarak dışarı atıyor. Bu sefer arkadaşlar koful daha az suyu atmak zorunda kalıyor. Veya ortamda belki daha fazla tuz da varsa belki de arkadaşlar paramesyum ne yapıyor? Su kaybediyor değil mi? Koful mesela çalışmayabilir. Ama dışarıda daha az su olduğunu düşünürsek ne oluyor bu sefer? Daha az su içeriye giriyor. Koful bu sefer ne yapıyor? Daha az enerji harcayarak suyu dışarıya atıyor. Demek ki arkadaşlar enerji harcandığı için burada tabii harcanan enerji ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Harcanan enerji azalır. Mesela şu yorumları da yapabiliriz. Oksijen kullanarak biz oksijen solunumla bu enerji üretiyorduk. Oksijen tüketimi ne yapar? Azalır. Tüketimi azalır. Bunu kim tüketiyor? Mitokondri. Mitokondri faaliyeti ne yapar arkadaşlar?
Azalır diyebiliriz. Diyor ki üretilen ve tüketilen ATP miktarının artması, arkadaşlar içeri daha az su giriyor dedik. Koful daha az çalışıyor. O yüzden daha az ATP üretir. Daha az da tüketir. Dolayısıyla arkadaşlar ne diyoruz? Bu yanlış oldu. Koful faaliyetin azalması diyor. Evet, bunu söyledik. Koful faaliyeti azalır. İçeriye daha az su girdiği için. Mitokondri faaliyetin artması diyor. Arkadaşlar mitokondri faaliyeti buna bağlı olarak ne yapmaz? Tabii ki artmaz. Cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Bir diğer sorumuz arkadaşlar kalıtım sorusu, soy ağacı sorusu. Arkadaşlar bu soru tipi birçok kaynakta var. Biraz zor bir soru. Dikkat edelim arkadaşlar. Bu soruda arkadaşlar hata yapan çok fazla arkadaşımız var. Otozomal çekinik diyor kalıtılan bir hastalığı fenotipinde gösteren bir taralık verilmiş. Şimdi arkadaşlar otozomal çekinikte biz ne yapıyorduk? Küçük a ile gösteriyorduk hastalık geni değil mi? Hastalık genimiz küçük a, yani çekinik gen. Niye X üzeri küçük a demediniz hocam? Adam bize otozom diyor bakın. Yani otozom ne demek? Vücut kromozomlarında taşınıyor. Yani X ve Y'de taşınmıyor. O yüzden sadece küçük a dedik. Büyük A nedir o zaman? Baskın gen, yani sağlam gen arkadaşlar. Çünkü hastalık geni çekinik gense bunu sağlam arkadaşlar baskın oluyor. Soy ağacındaki bireyler arkadaşlar 3 farklı genotipte olabilirler. Ya büyük A büyük A'dırlar, ya büyük A küçük A'dırlar, ya da küçük A küçük A'dırlar. Şu baskın geni taşıyanlar sağlam görünecekler soy ağacında. Küçük A küçük A olanlar hasta görünecekler soy ağacında. Arkadaşlar önce ne yaparız? Hastaları yazarız arkadaşlar. Bunların ihtimali tek ya. Ondan sonra buna bakarak arkadaşlar değerini bulmaya çalışırız. Arkadaşlar şu bireyin küçük a küçük a olabilmesi için birisi babadan gelmiş. Diğerinde mutlaka anneden gelmesi gerekiyor. Hocam anne küçük a küçük a olamaz mı? Olsa taralı olurdu değil mi? Bunu çizdik artık. Bakın taralı olmayan bireyler küçük a küçük a olamazlar. Çünkü ne diyor bize? Hasta olanları diyor ben taramışım diyor. Tamam mı? O zaman bu ne olacak demek ki? Heterozigot olacak. Büyük A büyük A olamıyor. Peki şu birey, bakın bunu bulmaya çalışıyorum ki şu X'i bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar şu çaprazlamada buradan kesinlikle küçük a geleceği için arkadaşlar bu birey büyük A büyük A olamayacak. Kesinlikle ne olacak arkadaşlar? Heterozigot olacak. Peki şu tarafa bakalım. Bakın şu bireyden dolayı arkadaşlar bunun anne babası heterozigot olmak zorundadır. Büyük A büyük A olamazlar. Peki şu birey arkadaşlar büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. İşte arkadaşlar yanlışlık yaptığımız yer burası. Şimdi arkadaşlar bu bireyin büyük A büyük A olma ihtimaliyle büyük A küçük A olma ihtimali aynı değil ki. Hocam ne demek istiyorsunuz? Yani şu ikisini çaprazladığınız zaman iki heterozigotu ne olacak arkadaşlar? Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A. Şimdi bunu çizdik zaten. Niye? Çünkü taralı olmadığı için bu küçük A küçük A olamıyor. Şunlardan bir tanesi olacak. İyi de büyük A büyük A olma ihtimaliyle büyük A küçük A olma ihtimali eşit değil ki. Dolayısıyla burada büyük A küçük A olma ihtimalini iki kere alacaksınız. Tamam mı? Hatayı burada yapıyorsunuz. Peki şimdi çaprazlayacağız. Burada arkadaşlar aslında 3 tane çaprazlama var. Bakın şu ikisi çaprazlanabilir. Değil mi? Şu ikisini çaprazlayacaksınız. Bakın şu ikisini bir daha çaprazlayacaksınız. Yani toplam ihtimal arkadaşlar bu değiştirdiği için cevabınızı da değiştiriyor. Bunu tek alırsanız işte büyük A büyük A büyük A küçük A olur diye yapıp çaprazlama yaparsanız arkadaşlar soruyu yanlış çözersiniz.
Yapalım çaprazlamamızı. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A çaprazlayalım. Büyük A, büyük A ile büyük A, küçük A çaprazlayacağız. Arkadaşlar bu çaprazlamada 4 tane ihtimal var. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, büyük A, büyük A, küçük A değil mi? Yani 4 ihtimal var. Evet. Bir de arkadaşlar şimdi şu ikisini çaprazlayalım. İki heterozigotu yani. Çaprazlıyorum. Yani bu olursa işte oluşabilecek oğul döller bunlar. İşte şimdi diyorum ki iki heterozigot olursa oluşabilecek oğul döller bunlar. Çaprazladım bunu da. Bununla bir daha çaprazlıyorum. Çünkü bunun A olma ihtimali iki kez. O zaman şöyle yapıyorum bakın gene. Bunu bir daha çaprazlıyorum. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Kaç tane toplam arkadaşlar ihtimalimiz var? Oğul döllerde. Bakın 4 ihtimal burada var. 4 tane burada var. 4 tane de burada var. Toplam ihtimal 12 tane. Bize ne diyor? X1'in hasta olma ihtimali dişi de demiş arkadaşlar. Bu arada onu da ekleyeceğiz sonra. Hasta olma ihtimali soruyor bize. Hasta küçük A küçük A'lar değil miydi? Dolayısıyla bakın şu ikisi nedir? Hasta olma ihtimali ne oldu? 2 bölü 12 oldu değil mi? Bir de ne varmış arkadaşlar? Dişi olma ihtimali. O da 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 ile arkadaşlar yaparsanız ne olur? 1 bölü 12 olmuş olur cevabımız. Bir yöntem daha var. Onu da söyleyeyim size. Şöyle yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun hasta olabilmesi için ne olması lazım? Şu bireyin küçük A küçük A olması lazım değil mi? Küçük A küçük A olabilmesi için ne olması lazım? Buradaki babanın büyük A küçük A olması lazım. Bakın buradan hastalık oluşmuyor. O zaman ne diyorum bakın. Şunun arkadaşlar küçük A küçük olabilmesi için bunun babasının 2 bölü 3 ihtimalle ne olması lazım? Büyük A küçük A olması lazım. Şurasında büyük A küçük A olması lazım ki bunun zaten ihtimali 1 çarpı bu ikisi heterozigot olduğu zaman buradan küçük A küçük A gelme ihtimali ne? 1 bölü 4 değil mi? Yani iki heterozigotu çaprazlanmasında oluşan ihtimal 1 bölü 4 çarpı bir de kız erkek olma ihtimali demiş. O da nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'dir. Buradan arkadaşlar zaten ne çıkıyor yine? 1 bölü 12 çıkıyor. Cevabımız Ceyhan olacak. ATP'nin yapısı aşağıda şematize edilmiştir. ATP molekülü ile ilgili diyor hangisi söylenemez? Bakalım arkadaşlar bir neresi? Adenin bazı değil mi? Azotlu organik baz. İki ne arkadaşlar? Riboz şekeri. Riboz şekeri. Şurada ne vardı arkadaşlar? Glikozit bağı vardı değil mi? Glikozit bağı vardı. Burada ne vardı? Ester bağı vardı. Ester bağı. Şunlar neydi arkadaşlar? Yüksek enerjili bağlar idi bunlar. Bu neydi arkadaşlar? Bakın adenozin monofosfat. Bir tane daha ekleyin adenozin difosfat. Bir daha ekleyin adenozin trifosfat değil mi? ATP molekülü oluyor yani. Diyor ki 3 nolu bağların kırılmasıyla yüksek enerji açığa çıkar. Evet. Bakın şu bağlar yüksek enerjili bağlar. Enerji bu bağlara depolanıyor zaten. 2 nolu molekül diyor. Ne bu 2 nolu molekül arkadaşlar? Riboz şekeri. Evet. Riboz şekeri. Diyor ki bize riboz şekeri nerede bulunuyormuş? Ribozom organelinde bulunuyormuş. Arkadaşlar ribozom organelinde ne var? Ribozomun yapısında arkadaşlar ribozomal RNA artı protein var.
Tamam, riboz şekeri zaten RNA'nın yapısına katıldığı için demek ki bu riboz şekeri ribozom yapısına katılır. Bunu da söyledik. Bir nolu kısım diyor. Bir nolu kısım ne? Adenin bazı. Evet. İki nolu kısım diyor DNA'nın yapısında birlikte bulunuyormuş. Arkadaşlar adenin bazı tamam DNA'da ve RNA'da ortaktır değil mi? DNA'da bulunur ama bu riboz şekeri olduğu için arkadaşlar riboz şekeri ne yapmaz dedik? Tabii ki DNA'da bulunmaz. RNA'da bulunur. ATP'de RNA'da bulunur. DNA dediği için arkadaşlar iki nolu molekül riboz şekeri olduğu için DNA'nın yapısına katılmaz. Bu yanlış oldu. Yanlışı mı söylüyormuş? Evet. ATP'nin diyor sentezi endergonik yani enerji alan bir tepkimedir. Bunu nereden çıkartıyoruz? Diyelim ki sen ADP'ye fosfat ekliyorsun değil mi? Aslında fosfat eklemek ne demek? Şu fosfatı buraya bağlamaya çalışıyorum. Burada bağ var. Şurada yüksek enerjili bağ. Bu enerjiyi burada hapsetmem lazım. Yani enerjiye ihtiyacınız var. Ne yapıyorsunuz? ATP sentezliyorsunuz. Su da açığa çıkıyor. Bu aynı zamanda bir dehidrasyondur değil mi? Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Buradaki enerjiyi şuradaki bağda aslında depolamış olduk. Dolayısıyla bu reaksiyon ne oldu arkadaşlar? Enerji alan, endotermik gibi yani. Biyolojide buna endergonik diyoruz. Bir tepkimedir diyoruz. Doğru. Bitki ve hayvan hücrelerinde diyor ATP'nin diyor yapısı aynıdır. Bitki ve hayvanı bırak bütün canlılarda arkadaşlar ATP aynıdır. Değil mi? Yapısı aynıdır. Cevabımız Ceyhan olacak. Evet, ötrofikasyon sorusu arkadaşlar. ÖSYM de bunu seviyor. Onu da söyleyeyim. Azot ve fosforun diyor göllere karışmasıyla ortaya çıkan ötrofikasyonda diyor doğru sıralama diyor hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu olayı bir anlatalım. Ne oluyor burada? Şimdi arkadaşlar diyelim ki şurası bizim gölümüz, tamam mı? Azotlu ve fosfatlı bileşikler buraya karışıyor. Tabi gübre etkisi yapıyor. Azot ve fosfat arkadaşlar buradaki alglerin aşırı çoğalması neden oluyor. Arkadaşlar algler aşırı çoğalınca yosunla kaplanmış bir göl yüzeyi ortaya çıkıyor. Ne oluyor hocam? Işık arkadaşlar ne yapamıyor? Dip kısımlara ulaşamıyor. Dipte arkadaşlar üreticiler var değil mi? Dipteki üreticiler ışık inemediği için fotosentez yapamıyorlar ve dipteki üreticiler azalıyor. Dipteki üreticiler azalınca bu sefer oksijen filan azalıyor. Oksijen azalıyor arkadaşlar devamında. Buraya yaşayan omurgasızlar, omurgalılar, balıklar, malıklar bunlar arkadaşlar ölümleri artıyor ve ondan sonra haberleri görüyorsunuz işte gölün kenarında arkadaşlar ölü balıklar bu şekilde birikmiş oluyor diyoruz. Sıralama nasıl olacak o zaman? Azotlu ve fosfatlı bileşikler arttı. Algler aşırı çoğaldılar. Suyun berraklığı yani ışık geçirgenliği azaldığı için ışık arkadaşlar ne yapamıyor? Dip kısımlara geçemiyor. Dipteki üreticiler azalınca oksijen azalıyor. Devamında arkadaşlar balık ölümleri ne yapıyor? Artıyor diyoruz. Devamında arkadaşlar tabii şu olur, ne olur? Ölenler dibe çökelirler. Dipteki arkadaşlar çökelti miktarı artar. Sedim diyoruz arkadaşlar. Çökelti artar. Değil mi? Bir süre sonra ne olur arkadaşlar? Bu çökelti de birikir birikir. Bir süre sonra burası arkadaşlar kuruyarak Bataklığa dönüşür. Bataklıktan sonra turbalık, murbalık derken arkadaşlar bir kara parçasına dönüşür. Artık göl olmaktan çıkar. Cevabımız ne oluyor burada? 1, 4, 3, 2 mi? Adana mı oluyor? Bir diğer sorumuz arkadaşlar sınıflandırma ile ilgili. Aşağıdaki şemada 9 farklı türün bulundukları diyor sınıflandırma birimlerinden bir kısmı verilmiş. Diyor ki hangisi doğru değildir? Şimdi arkadaşlar bakalım takımları verilmiş, familya ve cinsleri verilmiş. Türler zaten arkadaşlar burada 9 tane farklı tür varmış. Diyor ki 4 ve 5'in diyor DNA benzerliği. Arkadaşlar 4 ve 5'e bakın cinsleri aynı, familyaları aynı, takımları aynı. Arkadaşlar zaten iki canlı mesela aynı cinsteyse burada görüldüğü gibi 4 ve 5 mesela. Bunlar arkadaşlar üst birimleri ortak olmak zorundadır. Hocam üst birim derken neyi kastediyorsunuz? Bakın familya, takım. Devamında arkadaşlar ne var? Alem var. Bakın alem. Ondan sonra şube var değil mi? Şube. Ondan sonra sınıf var. Alem, şube, sınıf, takım, familya, cins ve tür değil mi? Dolayısıyla bunlar arkadaşlar sınıfları, şubeleri, alemleri de tabii ki aynıdır. Bunlar arkadaşlar cinsi aynıymış değil mi? 3 ve 4'e bakalım. 3 ve 4'ün arkadaşlar cinsleri farklı, familyaları farklı, takımları aynıymış. Aşağıya doğru arkadaşlar zaten ne yapıyor? Akrabalık artıyor değil mi? Dolayısıyla bunların ortak olması, cinslerin ortak olması tabii ki 4 ve 5'i 3 ve 4'e göre daha yakın akraba yapıyor. O zaman arkadaşlar bu doğru. DNA benzerliği daha fazla çünkü yakın akrabalar diğerine göre. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 nolu türler aynı sınıf içinde yer alırlar. Arkadaşlar bakalım 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Arkadaşlar bunların cinsleri nedir? Aynı. Familyaları aynı, takımları aynı, sınıfları, şubeleri, alemleri aynıdır. Yani üst birimleri zaten aynı olmak zorundadır. Hatta bakın 1, 2, 3 arkadaşlar bunlar aynı takımda yer aldığı için değil mi şurada? Onların da sınıf, şube ve alemleri yani hepsinin üst birimleri nedir burada? Alem, şube, sınıfları, takımları ortaktır diyoruz zaten. 6, 7 ve 8, 9. türler diyor. Aynı familyaya ait farklı cinsler içinde yer alırlar. Bakın dikkat edin cümleye. Yani sen diyor ki 6, 7 ile 8, 9 aynı familyaya ait farklı cinslerde yer alırlar. Bakın bu da doğru. 1, 2, 3 nolu türlerin diyor birlikte yer aldığı en küçük sınıflandırma birimi takımdır diyor. Bakın 1, 2, 3'ün diyor birlikte yer aldığı en alt diyor. Bakın dikkat edin. En alt sınıflandırma birimi nedir arkadaşlar? Familyadır değil mi? Bakın B familyasında 1, 2, 3 birlikte yer alıyorlar. En alt dediği için arkadaşlar bakın bu takım olmaz. Takım daha üstte ya. Ne demesi lazım? Familya demesi lazım değil mi? Bu yanlış oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nolu türlerin diyor DNA'larında ortak gen bölgeleri vardır. Arkadaşlar bütün canlılarda ortak genler var zaten değil mi? Bunlar da zaten bakın aynı takımda yer alıyorlar. Hepsi beraber yani. Tabii ki akrabalık var. Ortak genler olduğu söylenebilir. Videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.